Peki e, şimdi artık kripto sanat çağı, N F T işler var. E, çok revaçta, yüksek meblağlara satılan işler olduğu için tabii medyaya yansıyor.
Var.
Neler düşünüyorsunuz N F T için?
E, N F T'nin tıpkı biraz önce e, tuval resmi için söylediğim şeyi söyleyeceğim.
Hı hı.
N F T ile yeni bir medium e, var olmaya aday olabilirdi, olacak. Ama şu anda piyasa bu büyük rakamlar falan çok büyük bir spekülasyon var ortada. Ee, tamamen çok kirlendi bu alan. Çok kısa zamanda inanılmaz derecede kirlendi bu alan. Tamamen bir spekülasyon tool'u haline geldi. Yani sadece e, kripto para piyasasındaki spekülasyonu e, daha da çeşitlendirmek amacıyla ortaya çıkmış gibi göz-, gözüküyor. E, dolayısıyla N F T'yi iki şeyi birbirinden ayırmak lazım. Blockchain ve N F T. Blockchain'in çok önemli olduğunu düşünüyorum. Ee, tabii ki dünya ülkeleri bunu kontrol etmek üzere bir takım önlemler alıyorlar. Tartışılır, ayrı bir tartışma ama blockchain mutlaka e, e, yakın gelecekten itibaren sanat da dahil, sanat ve finans piyasalarında çok önemli bir a, kanal e, olacak. Dolayısıyla sanat eserlerinin, e, sertifikalarının, orijinalliklerinin blockchain'de tutulması fikri çok doğru bir fikir ve kesinlikle destekliyorum. Ancak e, N F T üretimi de tabii ki N F T de üretebilir bir sanatçı. Bu da geleceğin e, mediumlarından birisi olacak. Ama tabii dijital çağdayız, metaverse konuşuyoruz bugün.
Dijital çağda olduğumuz için tabii.
Orada da tartışacak çok şey var ama yani tabii ki her şey nasıl gelişiyorsa bu da gelişecek. Ortaya sadece e, dijital olan eserler de çıkacak. Eğer e, beş bin dolara bilmem ne marka çanta satılabiliyorsa Metaverse'te böyle saçmalıklar var. E, ama sanat eserleri olacak. Bu gayet doğal. Ama oturup biraz önce tuval resmi için dediğiniz gibi işte tamam artık bunun dışında, N F T dışında artık hiçbir sanat eseri olmayacak. Her şey N F T olacak falan. Bunlar saçma. Böyle bir şey olmayacak. N F T de olacak. Ama şu anda inanılmaz bir spekülasyon var. N F T diye çıkarılan sanat eserleri, inanın ben size yani röportaj bitsin beş tane e, oyun adı vereyim. O oyunlarda üretebileceğiniz şeyleri üretip piyasaya N F T diye sunuyorlar. Yani e, yatırım amacıyla girenleri uyarıyorum buradan. Sakın, sakın ola yatırım amacıyla sanat eserinin hiçbir türünü almayın ama N F T'de büyük para var diye girmeyin, büyük tokat yersiniz. Çok açık e, olarak söylüyorum. Şu anda N F T piyasasındaki en büyük alıcılar zaten kripto para yatırımcıları. Kripto paranın başlarında yer alan büyük spekülatörler, onlar yapıyor. Dolayısıyla ne yazık ki N F T piyasası çok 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 kirlenmiş durumda. Çok dikkatli olmayı öneriyorum. Varlığını yadsımıyorum. Var ve olacak da, büyüyecek de, büyüyecek de ama mediumlardan bir tanesi olacak, o kadar.
Hı hı.